Ultrasonografi eşliğinde biyopsi randevu işlemleri nasıl gerçekleştirilmektedir?
Tiroid biyopsisi planlanan hasta, sorumlu klinisyen isteğiyle beraber Kadın Doğum Binası Zemin Kat Görüntüleme Merkezi içerisindeki radyoloji sekreterliğine başvurması gerekmektedir.
Yetkili görevli hastaya randevu verdikten sonra nasıl hazırlanması gerektiğini hem anlatarak hem de yazılı olarak bildirimde bulunacaktır. Hastalarımız randevu günü Kadın Doğum ve Çocuk Binası Görüntüleme Merkezi içerisindeki radyoloji bölüm sekreterliğine başvuracaklardır. Meme biyopsisi uygulanacak hastaların daha önce yapılmış ultrasonografi, mamografi veya MR sonuçlarıyla birlikte girişimsel radyoloji birimine başvuru yaparak randevu almaları gerekmektedir. Yatan hastalar için tiroid ve meme hariç USG ve MR sonucuna göre sorumlu doktor girişimsel birimiyle iletişime geçmektedir. Randevu süreçleri girişimsel radyolojideki yetkili sağlık personeli tarafından gerçekleştirilmektedir. Diğer biyopsi talepli olan hastalarımız ise Kadın Doğum ve Çocuk Binası Görüntüleme Merkezi Radyoloji Sekreterliğine başvuracaklardır. Girişimsel radyoloji doktoru tarafından bazı biyopsiler için hastaya ince iğne aspirasyon biyopsisi ya da Trucut iğne biyopsisi uygunluğu kararı verilir. Buna göre hastalarımız randevu işlemlerini başlatmak üzere girişimsel sekreterliğine başvurmaları gerekmektedir.